Alıyor mu?
Yeah.
Ha. Şimdi bak. Ben çocuğumu döveceğim. Torunumu. Döverken bakın bakalım kim sahip çıkıyor. Ama bazen öyle insanlar var ki iki ayaklı, iki ayaklı hayvanlar var daha doğrusu bu dünyada. Onlar çocuğa, insanlara kıyıyorlar ama köpek bile çocuğa kıymıyor. Bakın dikkat edin. Vurayım seni. He? Döveyim seni. Yok yok. Vurayım mı? Tamam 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 bir şey yapmıyorum tamam. Tamam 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 bir şey yapmayacağım. Tamam bak. Bak tamam tamam. Vurayım. Vurayım mı? Tamam. Vurayım. Vurayım böyle. Vurayım. Vurayım. Buna mı vurayım? Buna. Buna mı vurayım? Vurayım buna. Ha, vurayım bak. Vurayım mı? Ha? Tamam tamam. Vururum ama. Ha? Ha? Vururum. Ha, ha. Vurayım. Vurayım. Ha? Vurayım buna. Ha? Vurayım. Vurayım. Ha? Tamam vurmayacağım. Vurayım mı? Vurayım mı? Tamam, iyi, tamam, okey. Aferin, aferin benim kızım. Aferin, aferin, aferin. Aferin, aferin, tamam. Tamam. Gördünüz. Hayvan bile çocuğa şiddete karşı ama dünyada o kadar iki ayaklı hayvanlar var ki onlar işte insanlara kıyıyor. Yazıklar olsun.